Adı aslında Tarık Tahsin Üregül'dü. 120'ye yakın filmde rol aldı. O bizim dönemimizin, annelerimizin ve anneannelerimizin aynı döneminde kalbini çalmayı başarabilmişti. Türkiye'nin en iyi aktörlerinden biriydi. Sadece yakışıklı görüntüsüyle değil, karakteri ve oyunculuğuyla da gönüllerimize taht kuran bu güzel beyefendiyle sizi bir nostalji yolculuğuna çıkaracağız.
Adım Ferit.
Biliyorum. Patronun oğlusunuz, yaramazlık yapmışsınız, babanız da sizi buraya hapsetmiş.
Oo, çok şey biliyorsunuz.
Tarık Tahsin Üregül ya da sahne adıyla Tarık Akan. Hüseyin Yaşar Üregül'le Yaşar Üregül çiftinin 3. çocuğu olarak 13 Aralık 1949'da dünyaya geldi. Akan, subay olan babasının görevi dolayısıyla Erzurum'da başladığı eğitimini Kayseri'de tamamladı. Babasının emekliliğinin ardından ailesiyle Bakırköy'de yaşamaya başlayan sanatçı bir yandan akşamları Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde okurken gündüzse can kurtaranlık ve işportacılık gibi geçici işler yaptı. O dönemde dergiler, gazeteler, güzelleri ve yakışıklıları seçmek için yarışma düzenliyordu. Oradan tanınınca da sonu Yeşilçam'da oyunculuk oluyordu elbette. 70'te arkadaşlarının ısrarıyla Tarık Akan da girmişti Ses dergisinin sinema artist yarışmasına ve elbette birinci oldu. Sonra makine mühendisliği bölümünden ayrıldı ve gazetecilik yüksekokulu'na girdi. Sinemaya geçmeden önce birçok iş yaptı Akan. Sinemaya ilk adımını ise Solan Bir Yaprak Gibi adlı filmle 71'de attı. Ve bu filmin ardından Tarık Akan adını kullanmaya başladı.
Çocuk esirgeme kurumu mu? Bu sabah sizden Ömer isminde bir çocuk kaçtı mı?
Bir dönemin karpostal çocuk olarak tanınan oyuncusuydu. Uzun boyu, yeşil gözleri ve sempatik tarzıyla bir anda Yeşilçam'ın en yakışıklı oyuncularından birisi haline geldi. Solan Bir Yaprak filmi hem ilk film hem de ilk başrol deneyimiydi. Fatma Girik'le partnerdi. Bu filmde ünlü bir bestekarı canlandırıyordu. İlk plan çekildikten sonra filmin yönetmeni kameramana döndü ve birbirine gülümsediler. Bu gülümseme belki de o an için filmin güzel gideceğini işaretti. Beğenilmişti çünkü oyunculuğu, yeteneği vardı. Sonrası içinse Tarık Akan'ın sinemada efsaneleşeceğinin sinyalleri ortaya çıkmaya başlamıştı. O çekim gününü Fatma Girik daha sonra şöyle anlatacaktı.
Sesini çıkarmazsan benden sana zarar gelmez.
Evde başka kimse var mı?
İlk filmi birlikte çektik. Adı Solan Bir Yaprak'tı. Ben Tarık'tan 6 yaş büyüğüm. Sete geldiğinde adeta filmin adında olduğu gibi bir yaprak misali titriyordu. Karşısında o ana kadar bu kadar yakından görme fırsatı bulamadığı bir ünlü vardı. Ve bu durum onu heyecanlandırmıştı. Ona elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Tarık çok bilinçli bir adamdı. Sonradan o lay lay lom filmleri bırakarak sosyal içerikli filmlerde oynamaya başladı. Bu filmler halkın söyleyemediği şeyleri söyleyebildiği filmlerdi. Onunla Solan Bir Yaprak'ta ve Kaçak filmlerinde beraber oynadık. Çok iyi bir sanatçıydı. Hep insanlara sesini duyurmanın, iyi şeyler yapmanın peşindeydi.
Ferit burada mı Ferit? Buradayım hocam. İyi, sen buradaysan bütün sınıf burada demektir.
1970 ve 1975 arasında yılda 12 filmde oynayarak Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden biri haline geldi. Oynadığı filmlerde genellikle Ferit adını kullanan Akan, Gülşen Bubikoğlu ile Ah Nerede, Emel Sayın'la Mavi Boncuk, Hülya Koçyiğit'le Sev Kardeşim, Hale Soygazi ile Gece Kuşu Zehra filmlerinde rol aldı. Filmler sinema severlerin yoğun ilgisiyle karşılandı. Cüneyt Arkın'la Maden filminde başrolü paylaştı. Tarzıyla 70'li yıllara damgasını vurarak Yeşilçam'ın jönleri arasına giren ve her rolün altından başarıyla kalkan Akan, 77'de Zeki Ökten'in yönetmen koltuğunda oturduğu Sürü filminin ardından politik filmlerde rol almaya devam etti.
Bundan sonra durmak yok Nurettin. İmza toplamaya devam edeceğiz.
Son işçi arkadaşımıza kadar abi.
Tarık Akan, Cüneyt Arkın'la başrolü paylaştığı Maden filmine ilişkin verdiği bir röportajda şu ifadeleri kullanmıştı. O dönem Türkiye'nin en çok seyredilen filmi ve benim de en çok para kazandığım filmdir. O dönemde Türk sendikalarının her yerinde dağ başlarına kadar çıkartılıp oynatılan bir filmdir. Görevini çok güzel yerine getirmiş bu film, sendikacılık, işçilik, emek ve sermaye nedir açık ve net gösteren filmlerden biridir. İstanbullu bir ailenin üçüncü çocuğu olan Tarık Akan aynı zamanda üç çocuk babasıdır. O bizim damat Ferit'imiz. Tatlı dilli, güler yüzlü, yakışıklı mı yakışıklı, Yeşilçam'ın göz bebeği oyuncularından biri, en sevdiklerimizdendi. Onca filmin arasında elbette bir de özel hayatı vardı. Gözler önünde olan yakışıklı bir erkekti ve onun yanında olmak için can atacak çok kadın olurdu. Ancak onun gönlü Yasemin Erkut'u seçti. Tarık ve Yasemin 86'da evlendi. Bu evlilikten aynı yıl Barış Zeki Üregül adını verdikleri oğulları dünyaya geldi. 88'de ise Yaşar ve Özlem adını verdikleri ikizleri. Ancak yine de evlilikleri uzun sürmedi. Tarık ve Yasemin 89'da boşandı. Tarık 90 yılında hayatının sonuna kadar beraber olacağı Acun Günay'la tanıştı Ve bu birliktelik ölümüne kadar sürdü.
Yol filmi deyince o dönemin şartlarını şöyle kısa olarak anlatmakta fayda var.
Türk sinemasının Ferit'i olarak bilinse de özellikle Yılmaz Güney'le tanışmasından sonra toplumsal sorunlara yönelen ve yaptığı açıklamalarla darbeden sonra hapis yatan bir isimdi. Yılmaz Güney'in senaryosunu yazdığı Altın Palmiye ödüllü Yol filmi, konuşmalarda yakaladığı gerçeklik, trajediyi, insan duygularının değişik yönlerini ön plana çıkarabilen ve tüm bunları sıkıcı olmayan bir toplumsal eleştiri içinde yapabilen bir filmdir. Tarık Akan da hakkını vererek oynamıştır. Akan 12 Eylül 80 askeri darbesinin ardından 81'in başlarında Almanya'da yaptığı bir konuşma yüzünden Türkiye'ye dönüşünde tutuklandı. 12 yıl hapis sistemiyle yargılanarak 2,5 ay hücre hapsi cezası alan sanatçı, hapishane günlerini ve darbe sürecini Anne Kafamda Bit Var kitabında kaleme aldı. İstese yakışıklı Ferit'in ekmeğini daha çok uzun yıllar yiyebilirdi. Bir tercih meselesiydi. Ama o halkını seçti ve şöyle dedi. Güçlü güçsüzü istismar ediyorsa, alternatifsiz bir yaşantıya mecbur bırakıyorsa, adaletten mahrum kılıyorsa, acı çektiriyorsa bu kötüdür. Ve biz iyi olmak, insan olmak istiyorsak buna gözümüzü kapatmayıp mağdurun yanında olmak zorundayız.
İnsanlar beni tekmelerken deli miydiler? Kalleşlik yapanlar deli miydiler? Kuru ekmeği çok görenler deli miydiler?
Sanatçılığı, siyasi görüşü hepsi tartışılır ama bu adamdaki yürek çok az insanda var. O kolayı seçmedi. Yetenek desen vardı, yakışıklılık desen hayli hayli vardı. Romantik komedi filmleriyle devam edip etliye sütlüye karışmayıp kim bilir belki de dünya çapında bile ünlü olabilirdi. Hayatta çoğu insanın hayalini kurduğu şeylere sahip oldu. Ama o davasından, inandıklarından vazgeçmedi. Kolay olanı değil doğru olanı seçti. Belki bu sorumluluk ve yük onu aramızdan erken aldı. Sanattan barikata onurla geçmiş bir ömür sürdürdü. Halk için, özgürlük için, vatan ve aydınlık için direnen bir isimdi. Bu sefer hakikaten bir daha dönmemek üzere kaçtı o okuldan. Duruşunu bozmadan, kimsenin adamı olmadan yaşadı. Halktan, mücadeleden, emekten yana.
Biz yeni işçi yasasının ne olduğunu pek bilmiyorduk. Ama bu kadarı da olmaz ki. Grevde işçi çalıştırılır mı be?
Çocukluğumuzun anıları bir bir siliniyor dünyadan. Bedenleri evet ama yaşattıkları, hissettirdikleri asla. Uzun saçları ve yeşil gözleri. Selvi boyu hep hayran bıraktırırdı kendini. Güldüğü zaman dişleri, konuştuğu zaman ses tonu. Bunlar sinemada izleyerek gördüklerimiz. Bir de gerçek yaşamdaki dik duruşu, fikirlerine olan sahipleniciliği, söylemek istediklerini söyleyebilmesiydi onu efsaneleştiren. Yolun ışık olsun Tarık Akan.
Sanata sizce gereken önem veriliyor mu?
Sence veriliyor mu?
Ne?
Hı?
Bence verilmiyor.
Ben de aynı fikirdeyim. Çünkü mesela geçenlerde sinemaya gitmeye karar verdim. Bir gazeteyi aldım, ilanı var mı diye. Yok.